Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Melon Playground oynayacağız. Şimdi arkadaşlar bir tane hapisten kaçma şeyisi, evet şeyisi hazırlayacağım. Bak. Daha açılmadı da ben biliyorum tabii ki de ben bu oyunun prosu. Evet arkadaşlar, buradan karaya, bu nasıl bir harita? Bu haritanın normal haritadan farkını söyleyeyim. Şimdi geniş bir açıla bakalım haritaya. Harita dümdüz. Bizim istediğimiz, bak, hırsız pumpkin. Ama bu kadar olamaz pumpkin. Zehra mesaj attı da neyse. Boş ver. Şimdi buradan flip diyeceğiz. Flip. Bottle flip. Ha ha ha. Çok komik. Evet arkadaşlar. Bak, elin hırsızın polisinin elin hırsızın polisinin elinin <coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Türkçe nasıl konuşulur onu öğreteceğim. Yani aslında çok kolay bir şey de ben yapamam. Bak. Ya delet. Ya şırıngalardan en iyisi bence asit ve şu virüs. Koronavirüs olmasın da neyse. Şimdi virüsü elma. Virüsü elma hak ediyor. Elma virüs kapsın. La bu asidi yaptık yanlışlıkla buna. Yanlışlıkla buna asidi yaptık. Ama neyse bir şey olmaz. Patlıcan. Patlıcan ne alaka? Bu sever virüs olmayı. Koronavirüs oluyorum. Virüs oldum. Maskemi takmadığım için virüs oldum. Molotov. Molotov. Molotov atalım. Böyle beşli falan. Activate. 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 La activate. Dur, activate. Activate. Bu işe yaramayacak galiba. Ben bomba gönderiyorum. Tamam.
La bu yere de bir şey oldu buna. Molotof da patladı. Evet arkadaşlar, bu videodan bu. Okuldan sonra ben. Okula çanta taşırken ben. Şimdi ya neye bastım ben? Şimdi iskelete ne yapılır? Çok önemli bir soru. İskelete ne yapılır?
Merhaba. Güzel şarkı söyler misin?
Maalesef çok müzik kulağım yok.
Bak bu reklamı seslendir.
Hiç sorun değil. Şimdi sana sihirli bir numara göstereceğim.
Sihirli bir numara.
Ne sihri?
Ne sihiri?
Şöyle.
Şöyle.
Birkaç tane size söyleyeyim.
Neyse daha fazla gözümü kanatmaya gerek yok. Şarkı söyleyemiyor musun? Star Maker'ın de sanki şarkı söyletmeyi öğretiyor. Evet, buradan activate diyoruz. Adamın reçeli çıktı. Bu adam patlıcan mı? Ya patlıcan diyorum işte bir şey. <laughs> Domates, biber, patlıcan. Neyse. Domates, biber, patlıcan. Dırın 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 dırın. Bunun da reçeli çıktığına göre bu videoyu burada bitir. Yok hayır. Mısır. Mısır'a ne yapılır arkadaşlar? Mısır'a ne yapılır? Hemen bilin, hemen bilin, hemen bilin. Mısır'a sarı şey verilir. Asit yapalım mı? Zaten geri düzeltiriz. Dur bir. Lan ne oluyor? Virüsü buna bulaştırdı. Koronavirüsü buna bulaştırdı. Ne yaptın sen öyle? Koronavirüsü buna bulaştırdı. Bu koronavirüs olmak istemiyor. Adam patladı. Benim suçum yok. Adamı tamir ediyordum. Adam tamir... Adam ne oldu? Evet arkadaşlar, bu videonun clear anything. Bak, Apple güzel bir markadır. O yüzden elini silah yok. Apple diye bir marka vardır. Bunu bilmeyenler için söyleyeyim. Belki biliyorsunuzdur.
Botlarını giydirelim. Bak. Arkadaşlar, bu oyunda bilmediğiniz bir şey var. Bu aslında Michael Jackson. Dını. Yo, olmadı. Değil değil mi? Suyunu çıkartalım. Yürek. Aa, suçtan kurtul. Gelmeden hemen hemen hemen. Kafası koptu. Benim suçum yok. Adam tamamen bıçağın üstüne yürüdü. Benim suçum yok dediğim gibi. Hala da reçeli çıkıyor. Evet. Buna regen atarsak ne olur? Regen. Oyun mu?
Merhaba.
Merhaba.
Güzel şarkı söyler misin?
Hayır.
Maalesef çok müzik kulağım yok.
Hiç sorun değil. Şimdi sana sihirli bir numara göstereceğim.
Ne sihri?
Ne sihri?
Şöyle. Hemen birkaç tane dize söyleyeyim.
Bak, ilk defa reklamı geçmeyeceğim.
Bilmem mi?
Ne olacak? Gözlüğüm kanayacak.
Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, ah.
Şimdi sana sihrimi göstereceğim.
Ha, zaten direkt normal şarkının sözlerine bakarak yapamıyor da oradan bakınca oluyor. Ya çok mantıklı ya. Ya ben de böyle reklam yapsam herkes reklamdaki oyunu indirir. Mükemmel. Şimdi ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Şimdi kıyafetlerden buna shoes, yani ayakkabı demek. Birinci sınıf İngilizce. Aa, pantolonmuş bu. Aa! Şunu da şöyle tak. Adam çok şekil oldu ya. Hayatımda gördüğüm en şekil adam. Oy! Bir de şapka tak. Oy! Mükemmel. Ama her insanın bir... Bak. Hayatınızda en son içtiği... Arkadaşlar videoyu bir keseceğim ama benim Türkçe öğrenmem. Ya ne diyeceğimi unuttum. Dur bir. <laughs> Vay. <laughs> Onu da şöyle takalım. Oy.
Bir de bunu tak. Oy! <laughs> Ama <laughs> hala giysisi var. Şimdi la bu ne yapıyor? E bu yılan gibi oynuyor bu. Evet. Bak. Bakın arkadaşlar. Bir videodan daha bak. Oo, yo. Bu ne tarafa sıkıyor anlamadım ki. Yok, bu silahtan değil. Pistol al bir pistol. Pistol yok. Pistol al bir pistol. <laughs> Pistol deyince de çok. Tamam. Oh, ayağım kaşındı. Ayağım ne alaka? Evet. Bunlar yapacak en manyakça şey ne olabilir? Düşündünüz mü? Düşünmeyin. Molotofla değil kesinlikle. Molotofla onlar. Molotof ne? <laughs> Yok.
Merhaba. Güzel şarkı söyler misin?
Ya niye ikide bir aynı reklam çıkıyor?
Maalesef çok müzik kulağım yok.
Çıldıracağım.
Hiç sorun
Bari farklı reklam çıksa anlarım da ikide bir aynı reklam çıkıyor. Molotof koyulmuyor. Oyun. Oyun dondu. Puh. Oyun dondu. Oh, oyun dondu. <laughs> Ağlayacağım, oyun dondu. Oyunu hareket ettiremiyorum. Oh. Her şeyi sil. Her şeyi sil. Her şeyi sil. En çok yediğiniz, yemediğiniz. Onun bomba olduğunu bilmiyordum ki ben. Söyleseydiniz onu. Elmayı çok mu seviyorsunuz? Elmaya bayılıyor musunuz? Elmanın kafası koptu. Elmayı çok mu seviyorsunuz? Elmaya bayılıyor musunuz? Dıt. Elmayı çok mu seviyorsunuz? Elmayı bayılıyor musunuz? Eyvah, eyvah. <laughs> Konuşmayı unuttum. Eyvah. Ay yok ayva. Allah Allah. <laughs> Alper'e konuşma dersi vermek isteyenler.
Böyle. Tamam. Tamam. Şimdi activate. Headshot. Headshot arkadaşlar. O kadar da Fortnite oynamıyoruz boşuna. Oy. Bak sonuncusu özel bak. Sona kalan özel de Squid Game sanki. Sona kalanı salın. Sona kalanı Huggy Wuggy yapacağım. Huggy Wuggy ne ala? Son kalanı Enes Patos yapacağım. Son kalanı ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Recen yapacağım. Yok, reçel. Bence de reçel olması lazım. Tamam. Şimdi. Hayya. Dur bir be. Ay. Ben sonunda patlıyordu ama bunu çıkarınca. Hay. Ama bu patlıyordu. Patlamasını istiyorum ben. Arkadaşlar yok bir şey. Aynen köpek balığı insanı kovalıyor. Aynen bu reklamı 20 kez gördüm ben. Köpek balığı insanı koruyor. Zaten cam o kadar dayanıklı ki. Şey yani. Hiç köpek balığı bile kıramıyor yani camı. Kırılmaz cam sanki. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Daha fazla videoyu like atıp abone olabilirsiniz. Bay bay. Niye ikide bir biri ölüyor ya?